Selamünaleyküm. Evet, bugün bir akvaryum son durum videosu çekeyim dedim. Balıklarımızı gösterelim. Ne oluyor, ne bitiyor akvaryumumuzda. Evet, öncelikle şu ilk rafyadan yavruluğa attığımız akvaryuma attığımız yavrular. Bunlar tam 57 günlük oldular. Bakın şu kuyruğu desenli olanlar. Maşallah. Tam 57 günlük bunlar. Mozaik lepistes yavrularımız. Şu desensiz olanlar, kuyruğu desensiz olanlar, onlar da 49 günlükler. Lepistes yavrusu olarak bildiğim fakat moli yavrusu olabileceğinden şüphelendiğim yavrulardı. Ama anüs kısımlarına bakılırsa lepistes yavrusu onlar da. Bunlar gibi. Evet. Yavrularımız şu an açlar. Sabah saatleri yem bekliyorlar benden. Evet, yavruluğumuza da 7 tane 35 günlük yavru var. 2 tane 26 günlük yavru var. Ve daha onlardan en sonunda bir iki tane yavru daha var. Onlara da bakalım. Şimdi şunu durduralım. Evet, o yavrularımız da bunlar. Bakın ben yavruların renklenmesi için ışığın öneminden bahsetmiştim. Benim akvaryumumda ışık 12 saat en az duruyor. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Bakın en büyük olan yavrular. Bu 57 günlük olan dediklerim. Bakın göstereyim şu, bulabilirsem. Onlarla ilgili bir şey izah edeceğim çünkü. Evet. Şunlar kuyruğu desenli olanlar. Bunlar 57 günlük. Kuyrukları çok güzel desenlendi. Mozaik deseni aldılar.
Bakın şu arkadaki yavrulardan bahsediyorum. Mozaik desenli yavrulardan. Bunlar şu an en büyükler. Kuyruklarındaki form tamam. Ama vücutlarında daha henüz bir renk, bir desen yok. Herhalde Allah'ın izniyle yavaş yavaş alacaktır diye düşünüyorum. Ama bakalım şuradan gösterebilecek miyim gelirse, ama şu muydu? Bunlar sürekli ışığın altında olduğu için hem kuyrukları desen almış. Bakın bunlar yavruluktaki yavrular. Hem de gövdelerinde desenlenme var. Bakın şuydu galiba. Evet, geçti sağ taraftan. Bir de şöyle gösterelim yavrularımızı. Maşallah maşallah. Kapatalım. Evet. Burada 11 tane yavrumuz var. Dışarıda 6 tane, toplam 17 tane. Bak şu en soldakinin karnı deseni almaya başlamış. Şu an tam ortaya geliyor. Tekrar sola geçti. En solda. Bakın kuyruğu da çok renkli. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum ama karnındaki siyahlığı görüyor musunuz? Bu metalik artık mavi gibi bir renk alacak herhalde. Çünkü daha önceden de yapmıştım deney. İki tane eski tip yavruluğum vardı. Biri tam ışığın altındaydı. Diğeri biraz daha yanındaydı. Tam ışığın altında olanlar diğerlerine göre çok çok daha renklendiler. Şimdi bu ilk attığım 57 günlük yavrular tamamen rafyanın içinde büyüdüler akvaryumda. Yavruluğu hiç almamıştım. Bunlar kadar ışık almadılar. Işık alsalardı. Bunlar çünkü sürekli bakın. Şurada da aydınlatmam var. Şu led ışıklarım. Tam böyle kapandığı zaman tam üstlerine gelecek şekilde olduğu için renk gelişimleri maşallah çok güzel oldu. Bakın şu an en sağda karnındaki siyahlıklar görünüyor, desenler. En sağda, en sağda, altta. Kuyruğu hatta şu an siyah gözüküyor. O daha farklı. Yani desenleri de var. Mozaik desenleri de var aslında. İçinde şu an sarı sarı. İleride mavi olabilir.
Bir de şuradan bakmaya çalışalım. Buradan tabi içerisi yosun olduğu için dışını vatozlar temizliyor ama bakın kuyruk desenleri nasıl renklendi. Bunları ben tabii ki de en son iki tanesi hariç diğerlerinin hepsini akvaryuma salacağım. Çünkü artık bir batım 35 günlük, bir batım 26 günlük oldu. Geç bile kaldım. Bu arada normalde ben 3 günde bir su değiştiririm. Bir haftadır akvaryum ve yavruluk suyu değiştirmiyorum ama maşallah ona rağmen çok iyi, çok temiz. Çünkü şu cüce vatozlarımız maşallah var, çalışıyorlar. Bakın şu an filtredeler. Bu arada ben bunları ölçtüm. Daha doğrusu bir tanesini ölçtüm, 5 santim geldi. Ben 3-4 santim diye düşünüyorum ama 5 santim geldi. O yüzden cinsiyetlerini de biliyorsunuz 5-6 santimken genellikle okuduğumuza göre, yani okuduklarıma göre 6 santimken gösteriyorlar. Ama 5 santimken de gösterebiliyor. Bakın biri orada, biri de şurada. 5 santimlermiş. Yani birini ölçtüm ama diğeri de aynı hemen hemen. İkisi de erkek gibi duruyor. Boynuzları var. Bu arada bu sarı mollerimizden daha önceden bahsetmiştim. Bir tane yaşlı olan vardı. Onu kaybettik. Baktığımız. Dişilerimizin de son durumu bu şekilde, karınları. Hep 2, 2, 3, 3 yapıyorlar ama yani her ay bir iki tane yapıyorlar yavru. Şu an pek doğuma yakın bir durum yok ama şunun bakıyorsunuz belki bir hafta 10 güne olabilir. Evet, bu erkek lepistesimiz, mozaik lepistesimiz, ivory. Görüyorsunuz bir yukarı bir aşağıya yürüyüşünü yapıyor. Maşallah. Evet, şu yavrularımıza tekrar bir bakalım. Bakın bu da 57 günlük yavrumuzun bir tanesi. Bunlar diğerleri bu desensiz olanlar. Onlardan 8 gün sonra doğanlar. Bir de şu içerideki yavrularımız. Bunların zaten o desenlerini akvaryuma saldıktan sonra daha net göreceksiniz. Bilmiyorum görebildiniz mi? Yukarıdan çektim ama. Buradan da biraz gözüktü. Ben gördüm ama yani o an hangisi olduğunu bildiğim için siz bilmediğiniz için onu anlayamayabilirsiniz doğal olarak. Bakın şunlara bir desenlenme başlamış. Yukarıdakinden bahsediyorum. Yavruluk içi.
Bunlar yavruluktakiler. Bakın önümde deseni gördünüz. Yani az da olsa gördünüz. Karnındaki deseni. Tekrar akvaryum dışındaki yavrularımızı gösterelim. Evet, bunlar 57 günlük yavrular. Yani 2 aylıklar. 57 günlük yavrularımız. Evet, akvaryumun son durumu böyle. Gelişmeler oldukça çekmeye devam edeceğim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.